Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Bugün Rise of Kingdoms tekrardan bana hediye göndermiş. Bugün neler var neler yok bilmiyorum ama kutusu burada. Sizinle beraber tabii ki açılışı yapacağım ve beraber öğreneceğiz neler var. Ama öğrenmeden önce yorumlarda ne var, tahmininiz nedir yazarsanız çok çok sevinirim. Biliyorsunuz Rise of Kingdoms bana takvim göndermiş. Sağ olsunlar, burada bana bunu göndermişler. Sonra burada kartpostal göndermişler ve bu tarz şeyler gerçekten vardır. Yani buradan da tabii ki bu vardı bak. Bunları hepsini sağ olsun Rise of Kingdoms tabii ki göndermiş ve ben çok çok mutlu oluyorum bazen. Ama bu kutuda neler var merak ediyorum. Ben iki tane şeyi çok merak ettim. Aslında merak ediyorum. Birisi ya bardak olsun ya gerçekten de bir altın kafa olsun. Altın kafa olursa sözüm var eşime. Eşime vermem lazım. O yüzden <laughs> bakalım neler var burada. Beraber açarız. İlk başında ben üstü gösteremiyorum. Üstünü göstermeme sebebim de adreslerim falan her şey yazmış. O yüzden böyle sırf sadece açarım arkadaşlar. Oğlum çık. Aha. Neler var? Bakalım. Aha bu ne? Aa, tabak. Bak şimdi geçelim ilk başında bunu. Sonra geri kalanı bakacağız. Burada neler yazmış? Tabii ki Rise of Kingdoms'a tekrardan söylüyorum. Teşekkür ederim gerçekten. İlgi göstermesi her zaman bizim için, en azından benim için bir yayıncı olarak çok çok önemlidir. Maddi olarak değil, manevi benim için her zaman önemlidir. Ve buradan tabii ki kendisi böyle Ramazan'ı bize tebrik etmiş. Ramazan 2025 Tarık var. Burada Şeyh var ve Baybars var tabii ki. Bizim böyle bir kartpostal vardır arkadaşlar ve çok çok güzel bir kartpostal. Buradan da Ramazan mübarek, yani Ramazanımız mübarek. Diğer Karo. Benim sevgili Karo Ramazan diyor ki bu şu an Ramadan is the time for reflection, strength and unity arkadaşlar. Ben bunu direkt size Türkçesini okuyorum. Bilmiyorum, benim anladığım. Ben kendi anladığımdan size söylüyorum. Böyle bir şekilde size söylüyorum. Burada diyor ki bu bir Ramazan'dayız ve Ramazan'dan da tatilatınız mübarek olsun. Ve bu güzel bir ayda tabii ki size başarılar diliyoruz. Ramazan'da sağlıklı bir günler ve hayat geçir. Tekrardan Ramazan Kerim. Ramazan'da. Love Copy. Thank you Copy. Thank you Copy for this nice gift. Ve bu da artık yerini buradan buluyor arkadaşlar. Yani buradan ben tabii ki buradan bunları çerçeve yaptıracağım. Ama şu an buradan böyle bir şekilde Ramazan mübarek buraya bırakırım ben bunu. Ve buradan direkt şey var, bakalım. Burada ne var? Bir yazın da bir söyleyin bakalım neler var. Anam. Karton gitsin değil mi?
Ulan niye kırmıyor lan? Aa, ses geldi. Aa! <laughs> En güzel yeri budur ha. Tamam mı? Böyle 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 açıyoruz. Bakalım neler var. Of! Of! Tam benim sevdiğim şey. Ve buradan direkt Rise of Kingdoms'ın Magi geldi. Bardak geldi arkadaşlar. Burada ne biçim bir Rise of Kingdoms yazılmış. Ulan harbiden helal olsun. Çok güzel. Arkadaşlar buradan da direkt Rise of Kingdoms böyle bir şekilde gelmiş. Bu tarafta da tabii ki Rise of Kingdoms ve buradan gördüğünüz gibi ciao ciao. Buradan da direkt 4. seviyesiyle böyle bir şekilde logosu var. Buradan bir şey yok arkadaşlar. Buradan da bir şey yok. Geçelim bakalım. Aa, açılsana lan. Kartonu da o kadar kaliteli ki. <laughs> Abi bu karton da o kadar kaliteli ki. Yani insan bunu çöpe atmak istemiyor hiçbir zaman. O kadarı söyleyeyim yani size. Aa, bu ne lan? Allah, Böyle mi tutayım lan? Zi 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 zi. Abi bu ne biçim bağlılık lan? Harbiden böyle artık böyle mi çay içmem lazım lan? Abi çok güzel. İçi bak, içi siyah, simsiyah. Buralarda hepsi simsiyah. Tabii ki böyle bir şekilde bir bardak göndermişler. Ama gerçekten güzel ve en önemlisi de buradan arkadaşlar. Bakın size böyle göstereyim. Şav şav. Şav şav. Bak bir çizgi bile yok. Tertemiz gelmiş abi. Ve böyle bir şekilde tabii ki bu büyüktür lan, baksana. Bir ton bir 2 litre çay galiba gidiyor buradan, değil mi? 2 litre çay koysak gider. Ama harbiden çok çok güzel bir logo yapmışlar. Lan şerefsiz. Baksana güzelliğe bak. Of. Eğer ki bu bardağı beğendiniz, bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok çok sağlam bir bardak bana geldi ve ben bu bardağı çok çok sevdim. O yüzden arkadaşlar şimdi buradan bazı şeyler değişecek. Yani burada gördüğünüz gibi ben bunu alıyorum. Direkt böyle mikrofon buraya gelsin lan. Direkt buradan alıyorum ve buradan bardağımı bırakacağım tabii ki. Yani hatta bardağı böyle değil arkadaşlar, böyle yapacağız.
Bunu böyle kapatırız. Çünkü ben bu bardakları ya bu tarz şeyleri hiç kullanmam arkadaşlar. Kullanmama sebebim de manevi işler. Yani manevi derken bunun ikincisi, üçüncüsü gelirse tabii ki bir gün kullanırım. Ama şu an kullanabilecek bir potansiyelde değilim. O kadarı söyleyeyim. Şimdi buradan direkt bu ışık böyle olsun. Değil mi? Buradan böyle olsa şeyim gider. Buradan koyacağım. Ha. Buraya koyacağım abi. Aa baksana. Baksana lan Karo, sen bir psikopatsın lan değil mi? Buradan da bunu buraya koyacağım. Tamam, sorun değildir arkadaşlar. Bardağı oraya koydum tabii ki. Buradan da böyle olacak. Yine aynı şekilde kendi yerinden devam ediyor. Bunu nereye koyacağız? Bunu da en son buraya koyacağım ki arkadaşlar. Böyle bir şekilde ben arkamı topladım arkadaşlar. İnanın ki maddi değeri benim için hiçbir önemi yok. Çok kişi der ki şimdi bu ne ya? Keşke daha güzel bir şey gönderseydi. Keşke daha kaliteli, keşke daha pahalı. Ama benim için bunlar çok çok daha değerli. Çünkü en azından bana bir değer gösterilmiş ve bu değeri de tabii ki sizinle beraber gösterdik arkadaşlar. Bu tarz şeyler benim için önemlidir. Hatıra, yadigar. Ben dünyanın neresinde gidersem, dünyanın nereden yaşarsam bunlar benimle gelecek. Çünkü bunlar benim hatıralarım olacak. Dear Karo. Buradan da Rise of Kingdoms logosu böyle bir şekilde paylaşıyorum. Rise of Kingdoms arkadaşlar. O yüzden <clears throat> ben şimdi tekrardan burada Rise of Kingdoms'tan teşekkür ederim. Gerçekten onları ben kendi duyguma söylesem ben kendimi artık bir tık değil, gerçekten değerli hissediyorum. Çünkü bir oyun bana değer veriyor ve değer verdiği, saygı gösterdiği anda ben çok daha zevkli bir şekilde içerikleri üretmeye başlıyorum ve devam edeceğim. O yüzden bu tarz hediyeler benim için çok çok önemlidir. Tekrardan Rise of Kingdoms'tan teşekkür ederim. Kapı'dan teşekkür ederim. Ve bütün Rise of Kingdoms'un çalışanına da teşekkür ederim. Ben çok mutluyum. Artık sizi bilmiyorum ama sizden de bir hayırlı olsun abi diye bekliyorum bu bardakla bak. Bana benziyor mu lan? Benziyor mu? Aa, tam Baba Karo'ya benziyor değil mi lan bu? Vallahi ya. Tam bir Baba Karo'ya benziyor bu. Tamam. Arkadaşlar daha fazla başınızı ağrıtamıyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yine de hayırlı olsun yorumlarınızda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.